Turquía ya va en mí y yo nunca me podré, aunque termine mis funciones aquí, nunca me voy a poder desprender
Türkiye artık benim bir parçam. Burada görevim bitse de hiçbir zaman Türkiye'den kopmayacağım. Hiçbir zaman.
Müzik ve tarih alanlarında diplomaları bulunuyor. Edebiyata da düşkün. Büyükelçilik binasında İspanyolca eserlerden oluşan halka açık bir kütüphanesi var. Bir de kendi imzasını taşıyan kitabı.
Jose Bracho, o hem bir tarihçi hem de bir sanatçı. Ama bunların ötesinde Venezuela'nın Ankara Büyükelçisi. Bracho, Venezuela Ankara Büyükelçiliği'nde TRT Haber ekibini ağırladı.
de una aborigen
Venezuelalı Büyükelçi Türkiye'ye 14 yıl önce geldi. İstanbul'da Latin Amerika ülkelerinden birine ait ilk başkonsolosluğu açtı.
Venezuela decidió ser aliado estratégico.
4 yıl boyunca başkonsolosluk görevini yürüttü. Son 10 yıldır da ülkesinin Ankara Büyükelçisi.
Una maestría en museología. En mi casa, claro. En mi casa, ni yo ni nadie puede entrar acá con zapatos.
İçimde Türkiye'den birçok şey taşıyorum. İlginç bir alışkanlık olarak şunu söyleyebilirim.
Todo el mundo entra a casa sin sus pies descalzos.
Eve geldiğimde ayakkabılarımı çıkarıyorum.
Eso es uno de los rasgos interesantes y esto reconozco que ya lo he tomado.
Ne ben ne de başka biri eve ayakkabılarıyla giremez. Bunu kendi alışkanlığım gibi benimsedim.
Bracho, kıyı insanı olarak tanımladığı iki ülke halkını birbirine benzetiyor.
Y a medida que pasó una historia común de resistencia, de lucha por la dignidad de nuestros pueblos, una lucha antiimperialista,
Ortak bir hikayemiz var. İki ülke tarihinde de halkların saygınlığını korumak için verdikleri anti-emperyalist mücadeleler var.
por
Burada evimde hissediyorum.
İki devletin liderleri arasında da sıkı bir dayanışma ve kardeşlik hissi olduğunu söylüyor.
ya estaban, fue la de la visita del presidente Erdogan. Toda Venezuela estaba pendiente de Erdogan, porque la Venezuela además
Venezuela halkı için 2018'in en önemli haberi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyareti olmuştu. Tüm Venezuela, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretini dikkatle takip etmişti.
estaba completamente enganchada con la serie
Ayrıca o dönemde bütün Venezuela Ertuğrul dizisini sıkı bir şekilde takip ediyordu.
Bracho'ya göre iki ülke arasındaki siyasi uyum da ilişkileri güçlendiriyor.
ellos deciden José Arturo Como dijo, Turquía es una potencia emergente, un país que tiene mucho que decir en el panorama internacional, un país muy respetado.
Türkiye yükselen bir güç, uluslararası alanda söz sahibi olan, oldukça saygı duyulan bir ülke. Venezuela ise enerji kaynakları açısından güçlü ve geliştirilmesi gereken çok fazla alanı olan bir ülke.
Y Venezuela es una potencia energética
Bu stratejik ortaklık vesilesiyle Türkiye'den birçok şey öğrenmek istiyoruz.
y con mucho, mucho por muchas áreas por desarrollar.